Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Y P G e, terör örgütü. Biliyorsunuz P K K terör örgütünün Suriye'deki uzantısı Y P G, P Y D, işte elli bin tane isim alıyorlar. Şimdi S D G adı altında sözde bir silahlı terörist örgüt. E, bu örgüte Türkiye'den son uyarı bugün yapıldı. Ya teslim ol ya da seni imha edeceğiz. Suriye ordusuyla birlikte. Ee, konunun detaylarına inmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olmanızı, e, büyük kanalım maalesef YouTube tarafından habire cezalandırılıyor. Bu kanalımdan devam edeceğiz. Kanalıma abone olmanızı, e, ayrıca aşağıda beğen butonuna basıp görüş ve yorumlarınızı yazarak e, bu videoların YouTube'da daha çok öne çıkarmasını sebep sağlayacaksınız ve kanalımız e, da, gün geçtikçe büyüyecek sizin desteklerinize, bu yorumlarınızla, YouTube algoritmasıyla. Efendim, e, olayın özetini, olayın özetini söyleyeyim. E, bugün Devlet Bahçeli çok önemli bir açıklama yaptı. Geniş bir açıklama C H P'ye veryansın yaptı. Onlar iç siyaset beni ilgilendirmiyor ama P K K terör örgütünün Suriye uzantısıyla ilgili söylediği sözler çok net söyleyeyim. Bunlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin operasyon aklının son sözleridir. Dedi ki e, e, bu silah bırakma sadece Kandil ve Türkiye'deki teröristler değil, sizi de kapsıyor. Siz kendinizi kapsama alanı dışında görmeyin. Eğer siz buna uymazsanız silah bırakmaya, Ankara-Şam ortak harekatı kaçınılmaz. Bu ne demek? Yani ya uyarsınız ya ensenizde soluğumuzu hissedersiniz, yaşayacaksınız. S D G, Y P G terör örgütü bu çağrıdan muaf ve istisna değildir kardeşim dedi. P K K terör örgütünün kongresini toplayarak fesini, e, fesih işlemlerini tamamlası, tamamlaması, bu bir grup P K K'linin de on bir Temmuz'da silahlarını yakmaya e, temkinli iyimserliğimizi güçlendirmiştir diyor. Fakat o günden bugüne bir durgunluğun, bir ayak sürtmenin, zamana karşı oynamanın, ısrarla top çevirmenin kimi hallerde telaşı, kimi hallerde de kurnazlığı gözlerden kaçırmamıştır. Lağvedilen P K K terör örgütüne mensup terörist unsurların kademe kademe S D G, Y P G'ye katılıp katılmadığını henüz tam berraklaşmayan bir muamma olarak önümüzdedir. Diyor ki yani bu. Biz biliyoruz siz oraya gidiyorsunuz.
Bu işten vazgeçin. yirmi yedi Şubat iki bin yirmi beş tarihinde P K K'nın kurucu önderi tarafından yapılan Barış ve Demokratik Toplum çağrısı bölücü terör örgütünün bütün birleşenleri için bağlayıcı mahiyettedir. S D G Y P G bu çağrıdan muaf ve istisna değildir. Bölücü terör örgütü türevlerinin bütünüyle önderleri nezdinde sadakat ve samimiyet tespitten, tespitinden geçti. Siyonist alçaklığın mı yoksa İmralı'nın mı belirleyeceği olacağı yakında iyice anlaşılacaktır. Yani diyor ki biz sizin İsrail'le ne haltlar çevirdiğinizi biliyoruz. Ya örgütün kodlarına dönüp liderinize uyun ya da biz gerekeni yaparız diyor. P K K'nın ve P K K'li teröristlerin önderi konumundaki İmralı'ya S D G Y P G'nin aynısıyla bağlılık göstermesi, yirmi yedi Şubat açıklamasına uygun davranış ve tavır içerisinde bulunması herkesin çıkarına olduğu kadar terörsüz geleceğe ve bölgesel huzura da azami düzeyde katkı sağlayacaktır diyor. Terör devleti İsrail, Suriye'nin bölünmesi ve parçalanması hususunda devamlı el yükseltmektedir. Görünen odur ki S D G, Y P G'nin İsrail'in S D G ile Y P G İsrail'in yörüngesindedir. Y P G terörist başı Mazlum Abdi'nin Almanya'da düzenlenen Rojavalı Gençler Ulusal Konferansı'na gönderdiği video mesajda Suriye'nin kuzeydoğusunda yürürlükte olan ateşkesin devam etmeyeceği, çatışmaların başlama ihtimalinin dile getirilmesi, hain niyet ve eylemsel heveslerinin tetikte beklediğini işaret etmektedir. Diyor ki yani biz sizin neler yaptığınızı biliyoruz, ne kadar dünyadan silahlı teröristler topladığını, hatta paralı silahlı adamlar, paralı terörist topladığınızı biliyoruz. Habire silah yiyorsunuz, habire terörist topluyorsunuz. Biz bunları biliyoruz. Ya ölmeyin, ya ölümü tercih edin ya da silahlarınızı bırakın teslim olun diyor. Ve devam ediyor. Amerikan e, Ankara Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack'ın on Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde hepimizin uzlaşması ve şu sonuca varması gerekiyor. Tek millet, tek halk, tek ordu, tek Suriye açıklamasından bir gün sonra S D G'ye bağımsız devlet kurma borcumuz yok. S D G dediğimiz Y P G'dir. Y P G P K K'nin türevidir. Suriye şunu savunuyor. Federal bir Suriye sistemle, e, federal bir sistemle Suriye olamaz dedi. Ve bu değerlendirmeler ne kadar isabetliyse otuz Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde P K K Türkiye tarafından terör örgütü olarak tanımlanmıştır. A B D de P K K'yi yabancı bir terör örgütü ilan etmiştir. Ancak artık P K K ile ilişkisi olmayan başka bir örgüt var. S D G ve Y P G. Bunlar IŞİD karşıtı savaşa bizim müttefiklerimiz oldu. Onların kökeni P K K'ye dayanıyordu sözleri de bu kadar sakıncalı ve sakıttır diyor. Maalesef A B D-İsrail konsorsiyumu Suriye'de kanlı bir iç savaş ve ayrışmanın temelini gün be gün kazmaktadır. Diyor ki bu dolmuşlara gelmeyin. Gelmeyin diyor.
Soykırımcı İsrail örtülü operasyonlarla silahlı ve zora dayalı şekilde Suriye'nin siyasi ve toprak bütünlüğüne alenen kastetmektedir. Bu durum sadece Suriye için değil, Türkiye'yi de çok sıcak ve birebir ilgilendiren aşırı güvenlik tehdididir. P Y D elebaşı Müslim'den bölücülük tehdidi geldi. Türkiye'de hedef, e, Türkiye'de hedef aldı e, ve devam ediyor. Aynı zamanda terörsüz Türkiye, terörsüz bölge hedefini bozma ve bitirme gailesiyle ilişkili mütecaviz hamlelerin sert adımlarıdır bunlar. Türkiye'nin Suriye politikası şeffaf ve açıktır. Bu ülkenin siyasi ve toprak bütünlüğüyle üniter yapısı vazgeçilmez politik tasavvur ve tercihimizdir. Nihayet bu tasavvur ve tercihten tavizin bedeli öngörülmeyecek kadar tehlikeli olabilecektir diyor. <coughs> Erdoğan daha önce ne demişti? Bedeli ne olursa olsun biz o koridorun oluşmasına izin vermeyeceğiz demişti. Suriye için Devlet Bey devam ediyor. Suriye için e, teklifi yapılan federasyon bir tık altı beyanatları maskeli bölünme ve bölücülük önerisidir. S D G Y P G'nin sürekli yeni dayatmalarla gündemi meşgul etmesi, özellikle özellikle bağımsızlığa varıncaya kadar sıralı talep sistemlerinin paylaşılması, nitekim A B D İsrail'in oyuncağına dönüşmesi vahim bir karmaşanın ön habercisidir. Geldiğimiz bu ayrışmada iki seçenek kalmıştır. Suriye'de ya huzur, barış ve istikrar hakim olacak ya da İsrail'in hayalindeki parçalanma ve iç çatışma ortamı vasat bulacaktır. Netanyahu isimli caninin Suriye'de aslında kiminle mücadele ettiğimizi biliyorum sözleri Türkiye ile İsrail'in görüş açısı sıfıra inmiş. Hatta sıcak temasın muhtemel olduğu mahut cepheleşmenin de itirafından başka bir şey değildir. Türkiye Cumhuriyeti stratejik akılla, siyasi kararlılıkla, diplomasi sahasındaki sabır ve sebatıyla Suriye'de oyun kurmaya ve masa başı haritaları çizmenin arzusunda olan zalimlere direniş göstermektedir. Bu direniş meşru ve soylu bir direniştir. Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Cumhurbaşkanlığı kabinesinin tutumu ve takip ettiği politika süreci hem iç hem, hem iç güvenliğimize hem de bölgesel huzura büyük bir hizmettir. S D G, Y P G'nin Suriye yönelimiyle on Mart iki bin yirmi beş tarihinde imzaladığı mutabakat zabıtına riayet etmesi gerektiğini, harfiyen yapılması aksi takdirde Ankara ile Şam'ın ortak iradesiyle askeri müdahalenin kaçınılmaz olduğu herkesçe bilinmektedir dedi ve bu sözü iki kere söyledi.
Ve dedi ki sözün yapılmadığı yeri e, gelirse nice kahramanlık sahneleri başarılacaktır diyor. Bakın siz verdiğiniz sözü on Mart'ta verdiğiniz sözü yerine getirmezseniz nice kahramanlıklar başarılacaktır. Terörsüz Türkiye, terörsüz bölge hedefi tarihin, kardeşlik, hukukunun, kader ortaklığının ve hiç, hiç kuşkusuz üzerinde yaşadığımız geniş coğrafyanın diriliş ve toparlanış kararıdır. Bu kararı tahrip etmeye, temelinden dinamitleye, dinamitlemeye kalkanlar buna pişman edilecektir. Kürt kardeşlerimiz oynanan oyunun bilincindedir. Üstelik hiçbir Kürt kardeşim Siyonizmin avucuna düşmeyecek soykırımcıların telkin ve göz boyama, göz boyayan vahşi hesaplarına kurban verilmeyecektir. Suriye'de yaşayan Türkmenler, Kürtler, Araplar ve diğer unsurlar kardeşlerimizdir ve kurulan tuzaklara el birliğiyle kırılıp atılacaktır. Bu Suriye'deki e, Suriye vatandaşlarına verdiği bir mesajdır. Siz de bu oyuna gelmeyin. Türkmenler, Kürtler, Asuriler, işte diğerleri, Ermeniler bu tuzağa gelmeyin. Bu iş, bu işe alet olmayın demektir. Devlet Bahçeli çok net ve sert uyardı. Ya öl ya teslim ol. Y P G, P K G'nin başka bir alternatifi kalmadı. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Hoşça kalın.